Günaydın. Bugün Venüs'ü tıraşa götürüyoruz. Kendisi tüylü bir Scottish olduğu için çok tüy döküyor ama araştırdım ve anestezisiz tıraş buldum. Oraya gideceğiz. İlk defa anestezisiz tıraş olacak. Çok heyecanlıyız. Kutuya girmiyor hiçbir şekilde. Çabalıyoruz burada. Neyse zar zor onu kutuya soktuk.
Seni de sokayım mı onun içine? Sen de onun içine sokayım mı?
Tabii Lucifer onun kutuya girdiğini görünce hemen yanında gezmeye başladı. Yanıma birkaç tane de mama aldım. Eğer huysuzluk çıkartırsa vereyim diye. Veteriner Antalya Güllük tarafındaydı. Manzarası çok güzel zaten o tarafın. Neyse burada veterinere geldik ve başlıyoruz. Çok sakin durdu.
Anestezisi.
Beni aşırı derecede şaşırttı.
Anestezisi. İyi. Sana bunu izletecek anestezi.
Bayılıyor burada. Bir de bayıl istersen Feriha.